Bu haftaki programımızda sizlere Nevşehir Jandarma At ve Köpek Eğitim Merkezi Komutanlığı'ndan sesleniyoruz. Huzur ve güvenliğimizin teminatı olan Jandarma Genel Komutanlığı'nın ihtiyacına yönelik olarak at ve köpekler ile binici ve sorumlular ve aynı zamanda Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda görev yapacak olan narkotik köpekler burada yetiştiriliyor. Peki Jandarma At ve Köpek Eğitim Merkezi'nde, JAKEM'de kimlere nasıl bir eğitim veriliyor? Bir gün içerisinde atlarla birlikte gerçekleştirilen faaliyetler neler? Farklı ırklardan bu çok özel köpekler nasıl seçiliyor ve hangi branşlarda eğitim veriliyor? İşte bu soruların cevaplarını ve daha fazlasını gelin hep beraber öğrenelim. Jandarma At ve Köpek Eğitim Merkezi Komutanı Jandarma Yarbay Halil Altıntaş'la birlikteyiz. Komutanım, Jandarma At ve Köpek Eğitim Merkezi Komutanlığı hakkında bize bilgi verir misiniz?
JAKEM Komutanlığı 18 Kasım 2003 tarihinde faaliyetlerine başlamıştır. Komutanlığımızın hedefi jandarmanın görev yapmış olduğu tüm alanlarda suç ve suçluyla mücadeleyi en etkin seviyeye getirmek maksadıyla Jandarma Genel Komutanlığı'nın ihtiyacı olan at ve köpekler ile binici ve sorumlularını görev ihtiyaçları doğrultusunda en mükemmel şekilde yetiştirmek, ulusal ve uluslararası alanda tanınan bir eğitim merkezi olarak alanındaki kurumlara önderlik etmektir.
İnsanların en büyük dostu olan at ve köpekleri yetiştiren komutanlıkta ilk durağımız Jandarma Köpek Eğitim Bölük Komutanlığı. Burada birçok köpek farklı branşlarda eğitim alıyor ve sonrasında hizmet vereceği bölgeye gönderiliyor.
Jandarma Kıdemli Çavuş Mehtap Yıldız'la birlikteyiz. Yanımızda da çok sevimli bir pointer cinsi köpek var. Mehtap Hanım, yavru köpek üretim ve eğitim kısmının görevleri nelerdir?
Burada Jandarma Genel Komutanlığı'nın ihtiyaçları belirlenerek 10 yıllık üretim ve gelişim planları doğrultusunda yavru köpek üretiyoruz. 1 yaşına kadar bu yavru köpeklerimizin eğitimini yaptırıyoruz. Köpeklerimizin tamamını kendi damızlık köpeklerimiz tarafından karşılıyoruz ve yıllık ortalama 100 ile 120 arası yavru köpek üretimi yapıyoruz. Yavru köpek eğitimi doğum ile başlamakta ve 4 aşamalı olarak Eğitimini başarıyla tamamlayan yavru köpeklerimize özelliklerine göre branşlara ayrılarak kurslar verilmektedir.
Komutanlık personelinin köpeklerle birlikteliği doğum öncesine kadar uzanmakta. Doğum belirtisi başlayan köpekler 24 saat boyunca kameralarla takip ediliyor. Doğumdan sonra ise eğitim başlıyor. Bir yaşına gelene kadar aldığı bu eğitim sonucunda köpekle eğiticisi arasında ortak bir dil oluşuyor. Sonrasında gelen branş eğitimleriyle konularında uzmanlaşmış bu sevimli köpekler, insan hayatını ilgilendiren birçok görevin başarıyla yerine getirilmesinde jandarmamıza büyük katkı sağlıyor.
Jandarma Yüzbaşı Aşkın Şaşmaz'la birlikteyiz. Komutanım, Jandarma Köpek Eğitim Bölük Komutanlığı'nın görevleri nelerdir?
Jandarma Köpek Eğitim Bölük Komutanlığı'nın görevleri, Jandarma Genel Komutanlığı'nın ihtiyacı olan köpek ve sorunlarını emniyet ve asayiş hizmetlerine yönelik olarak yetiştirmektir. Bu kapsamda mevcut damızlık köpeklerimizden yavru köpek üretmek, üretilen yavru köpeklerimize 52 hafta süreli yavru köpek eğitimi yaptırmak, yavru köpek eğitimini başarıyla bitiren köpeklerimize arama kurtarma, bomba arama, devriye, iz takip, narkotik, kağıt para arama, yangın tespit köpeği branşlarında kurslar vermek, kursları başarıyla bitiren köpeklerimizi emniyet ve asayiş hizmetlerinde daha etkin kullanılmasını sağlamak amacıyla denetleme ve kontrollerde bulunmaktır. Komutanlığımız 441 adet köpeğe branş, 131 adet köpeğe tazeleme kursu vermiştir.
Komutanlıkta yetiştirilen köpeklerin farklı branşlarda eğitim almaları, onların birbirlerinden farklı görevler üstlenecek olmalarından kaynaklanmakta. Burada yetiştirilen köpeklerin bazıları uyuşturucu maddelere duyarlı hale getirilip narkotik olaylarda görevlendirilirken, bazıları toplumsal olaylarda, bazıları ise yangınlarda görevbaşı yapıyor. Köpeklere verilen branş eğitimlerinden birini de arama kurtarma çalışmaları oluşturmakta. Ülkemizde yakın tarihte yaşanan büyük depremlerde insanın bu yakın dostlarının gerçekleştirmiş olduğu arama kurtarma faaliyetlerine yakından tanık olduk. İnsan kokusu üzerine duyarlaştırılmış olan bu köpekler, yaptıkları arama kurtarma çalışmalarıyla birçok vatandaşımızın hayata döndürülmesinde başrol oynayarak komutanlıkta almış oldukları eğitimleri başarıyla uygulamış oldular.
Şimdi ise uyuşturucu üzerine branş eğitimi verilmiş bir köpeğimizle birlikteyiz. Şüpheli araçların durdurulması ve köpeğin araçlardan birine bırakılmasıyla arama süreci başlıyor. İlk araçta uyuşturucuya rastlanmadı. Sıra ikinci araçta. Doğuştan getirdikleri güçlü duyularının ana eğitim ve sonrasında branş eğitimleriyle daha da keskin bir hale getirilmesi, köpeklerin üstlendikleri görevlerde neredeyse sıfır hatayla çalışmasını sağlamakta. Ve narkotik köpeği uyuşturucu maddeyi hiç zorlanmadan bularak maddenin bulunduğu yeri eğiticisine gösteriyor. Araç sahipleri hakkında yapılacak kanuni işlemlerin ardından bir görev daha başarıyla sonlanmış olacak. Komutanlığın üstlendiği bir diğer görevde at ve binici eğitimleri. Atı evcilleştirerek insanlığın hizmetine sokan Türk ulusunun temsilcisi olan Atlı Jandarma Bölük Komutanlığı'nın görevi, emniyet ve asayiş görevlerini yerine getirmek üzere personel yetiştirmek. Bu amaçla kıtadan seçilen uzman jandarma çavuşlara 15 hafta süreli binici başlangıç, subay, astsubay ve binici başlangıç kursunda dereceye giren uzman jandarma çavuşlara 34 hafta süreli binici temel kursları verilmekte.
Şu anda Jandarma Üsteğmen Suat Hayri Demirel'le birlikteyiz. Komutanım, Atlı Jandarma Bölük Komutanlığı'nın kuruluş amacı nedir?
At Jandarma Teşkilatı'nın kuruluş tarihinden itibaren ulaşım hizmetleriyle emniyet ve asayişin sağlanması gibi alanlarda uzun yıllar kullanılmıştır. Motorlu araçların gelişerek ve çoğalması ile birlikte 1970'li yılların başında teşkilatın envanterinden çıkartılmıştır. Suç ve suçlularla mücadelede motorlu araçların kullanılamadığı ormanlık ve sahil kesimlerinde emniyet ve asayişin daha etkin sağlanması, toplumsal olayla atın sağladığı psikolojik üstünlükten faydalanmak ve tarihi binicilik kültürümüzü canlı tutmak maksadıyla atlı birliklerin yeniden yapılandırılmasına ihtiyaç duyulmuştur.
Peki komutanım, Atlı Jandarma Bölük Komutanlığı'nın görevleri nelerdir?
Bu görevleri ayrıntılı olarak şu şekilde sıralayabiliriz. Toplumsal olaylara müdahale, ayrıca yoğun nüfus hareketleri yaşanan piknik, mesire, festival alanları, sit alanları, doğal hayatın ve çevrenin korunması bakımından önem arz eden barajlar ve göllerde, turizm sezonunda yerli ve yabancı turizmin yoğun olduğu bölgelerde emniyet ve asayiş hizmetlerinin yürütülmesinde atlı kolluk kuvveti olarak görev yapmaktır.
Burada eğitim gören personel nerelerde görev yapıyor?
Nevşehir'de konuştu. Jandarma At ve Köpek Eğitim Merkez Komutanlığı bünyesindeki Atlı Jandarma Bölüğü yaz sezonlarında Jandarma Genel Komutanlığı'nın belirlediği İl Jandarma Komutanlıkları sorumluluk alanlarında görevlendirilmektedir. Atlı Jandarma Birlikleri bugüne kadar Antalya, Muğla, Aydın, İzmir, Bursa, Çanakkale, İstanbul, Afyonkarahisar ve Nevşehir illerinde görevlendirilmiştir.
Toplumsal olaylar atların kullanıldığı asayiş görevlerinden birini oluşturmakta. İzinsiz gösteriler ve taşkınlıklarda atın sağladığı psikolojik üstünlükten yararlanılıyor ve bu sayede gösteri katılımcıları herhangi bir soruna yol açmadan dağıtılmış oluyor. Özenle seçilmiş ve asayiş görevinde kullanılabilecek olan bu atların temizlik ve eğitimleri için komutanlık bünyesinde hazırlanmış birçok bölüm var. Belirli süre ve kurallar eşliğinde temizlenen ve tımarları yapılan atlar, yine komutanlık bünyesindeki eğitim parkurları aracılığıyla binicileriyle birlikte eğitimlerini tamamlıyorlar ve bu eğitim sonucu görev yerlerinde aktif rol alabilecek kapasiteye geliyorlar. Atlı jandarmanın görev yürüttüğü alanlardan biri de turistik bölgeler. Araçların giremediği bölgelerde rahatlıkla asayiş görevi yürütebilen bölük personeli bugüne kadar toplam 9 ilimizde görev üstlenmiş durumda. Verilen görevleri başarıyla yerine getiren personel, insanın yakın dostu atlar aracılığıyla yerli yabancı ayrımı olmaksızın tüm turistlerin de ilgisini çekmekte.
Doktor veteriner hekim Üsteğmen Ünal Yavuz'la birlikteyiz. Komutanım, veteriner kısım amirliği hakkında bize bilgi verir misiniz?
Memnuniyetle. Veteriner Kısım Amirliği, köpek kliniği, at kliniği ve nalbanthane olmak üzere 3 bölümden oluşmakta. Köpek kliniği, muayene salonu, diş ve kulak ünitesi, operasyon salonu, eczane, sterilizasyon ünitesi ve postoperatif müşahede boxlarından oluşmakta. At kliniğimiz ise muayenehane salonu yine, görüntüleme ünitemiz, laboratuvar, operasyon salonu ve ameliyat sonrası müşahede boxlarından oluşmakta. Yine atların çakım ve kayır işlemlerinin yapıldığı nalbanthanemiz mevcuttur. Burada amacımız atların ve köpeklerin koruyucu hekimlik faaliyetleriyle sağlıklarını en üst seviyede tutarak göreve her an hazır olmalarını sağlamaktır.
Veteriner Kısım Amirliği bir köpek ya da atın hastalığını belirlemede ve yapılacak müdahalede kullanılan teçhizat açısından gerçekten de dünya standartlarına ulaşmış durumda. Alanlarında başarılarını kanıtlamış sağlık elemanları, at ve köpeklerin tanı, ameliyat ve iyileşme süreçlerini bu teçhizatlarla yönetiyor ve hastalıklarının tüm evrelerinde at ve köpeklerin yanlarında bulunuyor. Atlar sert zeminde yürüdüklerinde ya da koştuklarında tırnakları çabuk aşınır. Aynı zamanda ayakları yaralanır ve yürüyemez hale gelirler. Ayrıca nal, atın hareket etmek için harcadığı kuvveti önemli ölçüde destekler ve tırnaklara gelen basıncı dağıtarak dengeler. İşte bu nedenlerden dolayı atların ayaklarına nal çakılıyor. Komutanlıktaysa bu işlem nalbanthanede yapılmakta. İsimleri Türk tarihine kazınmış kahramanların başarı öykülerinde onların isimleri de hep sahiplerininkiyle birlikte anıldı. Mustafa Kemal'in Sakarya'sı, Köroğlu'nun Kırat'ı, Battal Gazi'nin Aksar'ı ve daha niceleri. Bugün teknolojinin ilerlemesiyle muharip gücü azalmış olsa da atlarla olan bu bağımız sürmeye devam ediyor. Çünkü bu tarihimizde de kendine yer edinmiş bir yakınlık. İnsanın geçmişten bu yana en sıkı bağları kurduğu iki hayvanı, at ve köpeği ehlileştiren bir kurum, Jandarma At ve Köpek Eğitim Merkezi Komutanlığı. Bugüne kadar yaptığı çalışmalarla alanındaki yetkinliğini ispatlayan komutanlık, Türk jandarmasına katkı sağlamaya gelecekte de devam edecek.